11 yıldır Hint dansları ile ilgileniyorum. Arkadaşım Sabriye Kavuncu Taşdemir'le kurduğumuz Durga Bollywood Dans Kumpanyası adında ekibimiz var.
7 yıl boyunca bir sürü sahnelerde performanslar gösterdik. Hindistan'ın hemen hemen her bölgesinden, her yöresinden etnik, Bollywood, klasik danslar sergiliyoruz.
Bugün de Beşiktaş Belediyesi'nin bir organizasyonunda birlikteydik. Hem workshop yaptık hem de performans sergiledik.
Gençler ve çocukların katılımı özellikle beni çok mutlu etti. Hareketlilik haftasında burada olmaktan çok mutluyuz.
Çok güzel bir akşamdı. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Hint kültürüne acayip düşkünüm. Benim için harika bir ambiyans ve inanılmaz bir şans oldu burası. Beşiktaş Belediyesi'nin olabildikçe yazın etkinliklerine de katılım sağlamaya çalıştım. İnanılmaz iyi, kaliteli ve müthiş vizyon sahibi bir etkinlik anlayışları var. O yüzden onlara, Beşiktaş Belediyesi'ne çok teşekkür ederim.